Arkadaşlar selamlar, Tamir Eden Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Opel Astra K bir nokta dört Turbo aracımızın periyodik bakımını yapacağız arkadaşlar. Aslında aracım şu an itibariyle yağ ömrünü yüzde elli göstermekte, fakat bu araçlarda bildiğiniz üzere yağ çok önemli olduğu için sürekli olarak aklımda soru işaretiydi. O yüzden ben de aracımın periyodik bakımını yapıp içerisinde hangi yağın hangi filtrenin olduğundan emin olmak için, e, periyodik bakım yapmaya karar verdim. Bu bakımda şu şekilde göstereyim. Aracımın yağ filtresini değiştireceğim. Orijinal G M. Daha sonrasında yine orijinal G M hava filtresini değiştireceğim arkadaşlar. Yine orijinal olarak karbonlu polen filtremiz var. Bunu değiştireceğiz. Ve en önemlisi gördüğünüz gibi yağ arkadaşlar. E, Liqui Moly'nin Dexos bir Gen üç onaylı yağını aldım. E, bu araçlarda şiddetle Dexos bir Gen iki onaylı yağ, e, kullanılması isteniyor. E, Dexos bir Gen iki ve Gen üç olayını bir önceki videomda kısaca anlatmıştım. Bu videoda doldurma esnasında aradaki farkı da anlatacağım arkadaşlar size. Yağımızı da şöyle kenarıya bıraktıktan sonra son olarak aracın orijinal G M bujilerini, e, tedarik ettim. Bugün vaktimiz kalırsa bakımdan sonra bunları da değiştireceğiz. Eğer ki vaktimiz yeterli olmazsa ayrı bir videoda detaylı bir şekilde bujilerin değişimini de anlatacağım size. Bu iridium bujiler neden tercih ediliyor? Bu bujiler hakkında biraz bilgi vererek buji değişimini de yapacağız. Yağ seçiminde Liqui Moly'yi tercih ettim. Biliyorsunuz bir önceki Astra H aracımda da periyodik bakımda yine Liqui Moly yağ kullanmıştım. Orada da Liqui Moly beş otuz Molygen yağı kullanmıştım. Gerçekten aracım için çok iyi sonuçlar elde etmişti arkadaşlar. Çok soğuk havalarda sabahları ilk çalıştırmada aracımda beyaz bir duman atma mevzusu vardı. Bu mevzuyu kökten çözdü. Aracın çalışma esnasındaki gürültüyü azalttı. Ee, o nedenle o yağdan çok memnundum ve sonraki aracımda Astra K bir nokta dört Turbo benzinli aracımda da yine Liqui Moly yağı tercih ettim. Yağ olarak farklı markaların Dexos bir Gen iki onaylı yağları mevcut ama benim tercihim Liqui Moly'den yana oldu. Şimdi birlikte bakımları yapalım arkadaşlar. Bakım için ön hazırlıkları yaptım. Hemen size aracımızı şöyle göstereyim. Aracı aracın kirkosuyla bir miktar kaldırdım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Yağı boşaltmak için ve filtreyi değiştirmek için aracın alt kısmından müdahale etmek gerekiyor. O yüzden ya aracı kaldıracaksınız, lifte kaldıracaksınız ya da bu şekilde benim gibi kirkosuyla kaldırıp aracı takozlayıp emniyete alıp alttan şu şekilde altına girerek bakın buradan alt kısma yatacağız arkadaşlar. Buradan şöyle kısaca göstereyim ben size ilk etapta.
Şurada bakın hemen filtremiz mevcut. Şurada da karter mevcut. Oradan yağı boşaltacağız. Filtreyi değiştireceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında hava filtresi zaten kaput içerisinde. Polen filtresi de e, torpidonun arka kısmında. İşlemleri oradan devam ettireceğiz arkadaşlar. Yine malzemeleri göstereyim. Nasıl yapacağımızı anlatayım. Şimdi bakın şurada şöyle bir pet şişe ayarladım. Bu pet şişeyi üstten kestim. Alt kısma koyup e, yağı bunun içerisine boşaltacağım tamamen. Daha sonra şöyle bir pet şişeye doldurup bertarafa göndereceğim. Yani doğaya atmayacağız. Bu doğa için e, bu madeni yağlar zararlı yağlar arkadaşlar. Şimdi tekrardan şöyle ürünlere bir göz atalım. Yağımız mevcut. Filtremiz, hava filtremiz. Ee, burada yağ filtremiz mevcut ve karbonlu polen filtremiz mevcut. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde filtre sökme aparatı e, ödünç aldım tanıdığım bir arkadaşımdan. E, siz de bu tarz bir şey bulursanız, kendiniz yapacaksanız böyle bir şeye ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim size. Ha, sadece bakım için böyle bir aparat alır mısınız, almaz mısınız? Sizin bütçenize bağlı bir durum ama bence ödünç alabileceğiniz bir yer varsa bu şekilde ödünç alarak işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sırasıyla önce araçtan yağı boşaltacağım arkadaşlar. Daha sonra yağ filtresini sökeceğim. Aracı aşağıya indireceğim. Araçtaki yağ tamamen süzülene kadar ben diğer hava filtresi ve polen filtresi değişimini yapacağım. Daha sonrasında alt kısmında karteri kapatıp ve yağ filtresini takıp üstten yağ doldurma işlemini tamamlayacağım arkadaşlar. Bu işlemlere başlamadan mutlaka yağ doldurma haznesine ve hava filtresi etrafına mutlaka bir hava tutun arkadaşlar. Çünkü buradaki toz parçacıklar motor içerisine giderse sıkıntı olabilir. Ee, bu arada yağ boşaltmadan önce mutlaka şuradaki yağ kapağını ve yağ çubuğunu çekiyoruz. Önce buraya bir hava tutayım. Şimdi yağ kapağını açacağım. Yağ çubuğunu çekeceğim. Aracı e, kaldırıp alt kısmından yağını boşaltacağız. Aracın alt kısmındayım. Bakın şurada hemen yağ boşaltma tapamız mevcut. Karter. Şu da yağ filtremiz. Şimdi bunun ikisini, her ikisini de sökeceğim arkadaşlar. Yağı boşaltacağım, filtreyi alacağım. Arkadaşlar aracın üzerindeki yağ filtresini söktüm. Bakın gördüğünüz gibi boş filtre kullanılmış. Ve bakın araç yağ ömrü yüzde elli demesine rağmen şu an yağın durumu bayağı kötü görünüyor. Şimdi üzerindeki çıkan boştu. Ee, ben yerine G M'nin orijinal bu filtresini takacağım.
Arkadaşlar filtreyi yerine takmadan filtrenin oturacağı haznenin kenarlarını, şu kısımları böyle güzel temizlerseniz bu şekilde daha sağlıklı olacaktır. Şimdi yeni filtremizi yerine takıyoruz. Yine bu işlemleri yaparken tork anahtarı kullanmanız lazım arkadaşlar. Şu an ben e, elimde bir tork anahtarım olmadığı için bunu mecburen göz kararı sıkacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Yağ filtresini taktım. Tapı açık. Dipte kalan e, son damlacıklar akıyor. E, şu an araç yan duruyor. Muhtemelen şu kısımlarda yine e, yağ var içerisinde. Aracı indireceğim. Diğer filtreleri değiştirirken e, bu içerisinde kalan yağ tamamen boşalacak. Son olarak tekrar kaldırıp tapayı takıp daha sonra yağını doldurup işlemi tamamlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracı indirdim. Şu an araç düz bir zeminde ve içerisindeki yağ tamamen boşalmasına e, uygun bir vaziyette. İçerisindeki yağ tamamen süzülürken ben şuradaki hava filtresini değiştirerek işleme devam edeceğim. Hava filtresini buradan sökebilmek için şu şekilde e, yıldız uçlu bir tornavida ya da bu şekilde bir matkabınız varsa ihtiyacınız olacak malzeme bu. Öncelikle şuradaki e, hava filtresinin ön kısmındaki parçayı almanız gerekiyor. Şu elimin olduğu yerde bir klips mevcut. Bu klipsi bastırıp yukarı doğru çektirdiğinizde bunu yerinden bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Daha sonra şurada bir, iki, üç ve şurada olmak üzere dört adet civatası mevcut. Dördüncü civatayı da söktükten sonra bakın yukarıya doğru geliyor. Şimdi buraya kadar tamam, kapağı açtık. Kapağı açtıktan sonra şurada bir kelepçe mevcut. Ee, bu boruyla beraber döndürmeye çalışırsanız şu kısma zarar verebilir. O yüzden öncelikle şu kelepçeyi gevşetiyorum şöyle. Bu çok rahat bir şekilde buradan çıkıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bunu da çıkardık. Filtremiz burada. Şu şekilde ters çevirip şu arka kısımda tırnağı mevcut. Şu tırnaklara bastırıp şu şekilde bastırıp öne doğru çektiğiniz zaman yerinden bu şekilde yerinden çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Filtreyi çıkardıktan sonra üst kapağı kenarıya koyup alt kısımdaki hava filtrenin alt kısmını güzelce temizlememiz lazım arkadaşlar. Buraya güzelce hava tutmamız lazım. Bunun iç kısmı görüyorsunuz tozlu. E, direkt olarak önden hava çektiği zaman tozlu bir tozlu bir yoldan geçtiğinizde o toz toprak buradan hava kanalıyla direkt olarak bunun içerisine geliyor. Zaten bu tozun toprağın motor içerisine gitmemesi için hava filtresinin varoluş sebebi bu. Şimdi bu kısmı da sökeceğim arkadaşlar buradan. Bu alt kısımda hiçbir şekilde civata yok. Tamamen takozlar plastiklerle sabitlenmiş durumda. Şu şekilde çektiğiniz zaman rahat bir şekilde yerinden çıkarabiliyorsunuz. Bunu çıkarıp güzelce temizlemenizde fayda var arkadaşlar. Çok çok aşırı kirli değil ama içerisinde yine e, birazcık büyük tozlar mevcut. Şimdi bunu temizleyelim öncelikle. Bu işlemleri yaparken arkadaşlar şuradaki sökmüş olduğumuz hortumun alt kısmını güzelce kapatmamız lazım. Burayı izole etmemiz lazım. Ee, buradan içeriye büyük miktarda toz, toprak ya da herhangi bir yabancı cisim giderse doğrudan buradan içeriye gidecek toz, toprak doğrudan turboya ve motora gider. Bu durum cidden problem oluşturur, sıkıntı olur arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi şu kısmı güzelce kapatacağım. Gördüğünüz gibi buradan artık toz toprak giremez. Burada işlemi rahatlıkla yapabilirim.
Filtre kabının alt haznesindeki e, tozu toprağı temizledim arkadaşlar. İç kısım bu şekilde gözenekli olduğu için çok fazla e, bu kısımdaki böyle yapışan tozları temizleyemedim ama e, büyük partikülleri buradan çıkardım. Şimdi bunu aynı şekilde yerine koyacağım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi yeni filtremizi takacağız. Yeni filtreyi takarken e, dikkat etmemiz gereken nokta, filtremizin ön kısmını yuvasına takıyoruz. Arka kısımda tırnak mevcut. Bakın şu tırnaklar. Birazdan bunlarla ilgili bir e, birkaç şey söyleyeceğim. Ön kısmını içeriye yuvaya taktım. Arka kısmını tırnağın içerisine oturttum ve öne doğru bastırıyorum. Bakın. Tık. Sesi duydunuz. Tekrar gösteriyorum. Şuradaki az önceki gösterdiğim tırnaklara bastırıp geri doğru çektiğinizde yerinden çıkıyor. Daha sonra bakın öncelikle boru kısmını, şu kısmı yerine takıyorum. Arka kısım yuvada ve öne doğru bastırıyorum. Gördüğünüz gibi yerine takıldı ve kilitlendi. Filtre takma işlemi bu kadar. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir. Daha sonra söktüğümüz cıvataları takıyoruz. Şurayı kapatmıştık. Burayı geri açıyoruz. İçerisine hiçbir cisim kaçırmadan hemen hızlıca yerine kapatıyoruz burayı. Ve kelepçesini sıkmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Son olarak şu kısımdan sökmüş olduğumuz plastiği önce ön kısmını Önce ön kısmını yerine takarak aşağıya doğru bastırıp bu şekilde kapatıyoruz. Hava filtresi değişim işlemi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işlem tamamlandı. Herhangi bir şekilde buradan bir kablo vesaire sökmedik. Buradaki kelepçeyi sökmüştük. Bunu sıktık. Buradaki hava kanalını sökmüştük. Onu taktık. Filtreyi taktık. Cıvatalarını sıktık. Ee, herhangi bir eksik nokta kalmadı. Şimdi polen filtresini değiştireceğiz arkadaşlar. Bunun nerede olduğunu, nasıl söküldüğünü, nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Devam edelim. Sırada polen filtresi var. Polen filtresi aracın torpido haznesinin arka kısmında. Öncelikle torpido haznesini açıyoruz. İçerisinde herhangi bir cisim varsa alıyoruz. Daha sonrasında şu yan kapağı şu şekilde kenarıya doğru çektirdiğimizde burası açılıyor. Burayı açmanız gerekiyor. Burayı açtıktan sonra şurada iki adet cıvata mevcut. Görüyorsunuz. Bu iki cıvatayı alacağız. Daha sonrasında karşısında da iki adet cıvata var. Bunları da alacağız. Son olarak iç kısımda bir cıvata daha mevcut. Bunu da sökeceğiz ve torpido haznesini öne doğru çekip yerinden çıkaracağız. Bu işlemi yapabilmek için yedi numaralı lokma ucuna ihtiyacımız var. Şu şekilde. İç kısımdakini sökmeyi unutmayın. Genellikle bu vida unutuluyor. Vidaları söktüm. Kapağı kapattım. Şu şekilde alt kısımdan tutarak çektim ve çok kolay bir şekilde yerinden çıktı. Yerinden çıkardıktan sonra şu kameramı alayım. Evet, polen filtresi şu görmüş olduğunuz kapağın arkasında. Şu kısımda arkadaşlar. Şimdi şu yan tarafta bir tırnak mevcut. Aynı şekilde bir tane de diğer tarafta mevcut. Bunları açtıktan sonra kapağı aşağı doğru açıyorsunuz. Bakın polen filtresi orada. Polen filtresini buradan çıkarıyoruz.
Gördüğünüz gibi bayağı bir kirlenmiş polen filtresi. Ne olduğu belli değil, adı sanı yok. Şimdi bunu çıkardık buradan. Bunun yerine orijinal karbonlu polen filtresini yerine takıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken, şurada hava akış yönü mevcut. Bunu dikkat etmeniz lazım. Hava akış yönüne göre takmanız gerekiyor. Filtreyi taktıktan sonra kapağı kapatıyoruz. Tık sesini duyun arkadaşlar. Şu yan taraftaki kilitler kilitlesin. Polen filtresini de yerine taktık. Bundan sonrasını söktüğümüz işlemin tersi yönünde toplayarak buradaki işlemi de bitireceğiz. Polen filtresi değişimi de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yağ doldurma işlemini yapmadan önce bir takım bilgiler vermek istiyorum. Bilindiği üzere Astra K araçlarda piston kırma olayı mevcut. Bu durumun önüne geçebilmek için mutlaka konulacak yağın Dexos bir Gen iki onaylı olması gerekiyor. Bununla beraber Liqui Moly bu yağın Dexos bir Gen üç onaylı olanını çıkardı. Bir önceki videoda bu konuyla ilgili bir takım bilgiler vermiştim. Şimdi bu yağ ne anlama geliyor? Bizzat Liqui Moly'nin Türkiye distribütörü ile görüştüm. Dexos bir Gen ikinin iyileştirildiğini, Dexos bir Gen üç yağ olarak da piyasaya çıkarıldığı söylendi. Yani yağ bir nevi güncelleme almış arkadaşlar. Dexos bir Gen iki önerilen yağ için bundan sonra Dexos bir Gen üç yağ da kullanılabilecek. Bunun da bilgisini size burada vereyim. Peki bu yağ neden önemli? Israrla söylüyorum. Dexos bir Gen iki veya Gen üç neden önemli? Araç üreticisi bu araçlarda kronik piston kırması olayının yaşanmaması için bu yağ öneriyor arkadaşlar. Bu yağ kullanılmasını tavsiye ediyor. Siz bu yağ dışında farklı bir yağ kullanırsanız aracınız e, ilerleyen süreçte piston kırma, segment çatlatma gibi durumlar yaşayabilir. O nedenle mutlaka ve mutlaka aracın üreticisinin önerdiği yağı kullanın. Şimdi son olarak yağ doldurma işlemini yapacağız. Yağımız burada. Şu şekilde bir kendime huni yaptım pet şişeden. Bu etrafı, her tarafı yağ yapmaktan iyidir. Bir tane bezim var. Herhangi bir taşma ya da e, buradan yağ çubuğunu kontrol edeceğiz. Onun için bezim mevcut. Aracın kataloğunda dört litre yağ aldığı söyleniyor arkadaşlar. E, ben beş litrelik bir yağ aldım. Hani olur olmaz dökülme vesaire gibi durumlar söz konusu olmaması için yağı biraz fazla aldım. beş litrelik aldım bu tarz sıkıntılar yaşamamak için. Yağı açıyorum şu şekilde. Yukarıya kaldırdım. Bir kısmını koyacağım. Daha sonrasında yağ çubuğuyla yağı kontrol edeceğim.
Yağ doldurma işlemi tamamlandı arkadaşlar. E, filtreler değişti, yağ değişti, yağ seviyesi kontrol edildi. Herhangi bir problem yok. İşlem bitti mi? Henüz bitmedi. Ne yapmamız gerekiyor? Aracın kadran kısmından yağ ömrünü sıfırlamamız gerekiyor ki bir sonraki bakımda araç bizi uyarsın. Şimdi bu işlemi yapalım. Şu an aracın iç kısmındayız arkadaşlar. Ee, aracın bakım kilometresini, yağ ömrünü sıfırlamak için öncelikle şuradaki menü tuşuna bir kez basıyoruz. Gördüğünüz gibi seçenek araç üzerine geldi. Daha sonra yine buradaki joystick ile gördüğünüz gibi aşağıya doğru hareket ediyoruz. Burada kalan yağ ömrü seçeneği var. Burada bakın arkadaşlar, şuradaki tuşa basılı tutarak burada sıfırlamak istediğinize emin misiniz diye soruyor. Yine joystick ile evet'i seçerek gördüğünüz gibi kalan yağ ömrü yüzde yüz. Yağı az önce yeni değiştirdiğimiz için kalan yağ ömrü yüzde yüz olarak gördü. Bakım zamanı geldiği zaman bize araç yine buradan bakım uyarısı verecek. Bizi uyaracak, bilgilendirecek arkadaşlar. İşlem tamamdır. Biraz sonra aracı stop edip tekrardan yağ seviyesi kontrolü yapacağım ve bakım işlemini de bu şekilde tamamlamış olacağım arkadaşlar. Şimdi çıkan filtreleri ve yağı bir kontrol edelim. Daha sonra da videoyu kapatırız. Gördüğünüz gibi yağ filtresi Bosch marka kullanılmış. Yağın durumu bu şekilde.
Hangi marka yağ kullanıldığı belli değil. Yine aynı şekilde hava filtresi boş kullanılmış. Hava filtresi de tamamen kirli. Araç üzerinde yağ ömrü yüzde elli görünüyordu ama şu anki buradaki durum yüzde elliden daha farklı görünüyor. Bakın polen filtresi bayağı kirli, bayağı dolu. İyi ki bu bakımı yaptık. Araç için bundan sonraki süreç daha sağlıklı olacak. Siz de yeni araç aldıysanız mutlaka ve mutlaka alır almaz bakımlarını yaptırın arkadaşlar. Aksi takdirde başınız ağrıyabilir. Araç üzerindeki yağ bilgilerine, yağ kilometre bilgilerine aldanmayın. Aracınızın bakımını yaptırın. İçiniz rahat olsun, kafanız rahat olsun, yolunuz açık olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.